Dünyada eşi benzeri olmayan seviyede bir organizasyon alanı oluşturduk Alanya'nın ve voleybol federasyonlarımızın destekleriyle. Ben kısaca turnuva programından hemen bahsetmek istiyorum. En sonunda da yine sorularınız olursa teknik anlamda bunları cevaplayacağım. Videodan da gördüğümüz üzere 29 ülkeden katılım var. 112 takım burada. Plaj voleybolu ikişer kişiyle oynanan bir spor olduğu için 1996 yılından beri de olimpik bir spor. Bu branşta kadınlar ve erkekler kategorisiyle turnuvalar oynanmakta. Dünya turu puanı vermekte. Bu dünya turu puanları da olimpik sürece etki etmekte. Dolayısıyla bizim milli takımlarımızın da burada kendi ülkemizde yapılmış bir organizasyonda ekstra puan kazanma avantajı da bu organizasyonla birlikte sunulmuş oluyor. Böyle de bir misyonumuz var. Turnuva maçları 11 Haziran'da başlıyor elemelerle. 32 takım yer alacak kadınlarda, 32 takım da erkeklerde yer alıyor. Bu elemeler bir gün sürüyor. 4 müsabaka sahasında oynanacak. Elemelerden çıkacak 8 erkek takımı ve 8 kadın takımı ana tabloya kalma hakkı kazanacak. Ana tabloda hali hazırda 24 takım daha önceki turnuvalarda kazanmış olduğu puanlarla yer almakta. Elemelerden çıkacak diğer 8 takım da buraya dahil olacak. Dolayısıyla ana tablomuzda 32 takımla oynanacak. 4 gün sürecek ana tablomuz. 4 müsabaka sahasında maçlar full devam edecek. Sabah 8'den başlıyoruz ayın 11'inde. Saat 19'a kadar ilk gün devam ediyor. Ayın 12'sinde ise yine saat 8'de 8.30'da maçlarımız başlıyor. Bu sefer gece 10'a kadar devam ediyoruz. Kadınlar ve erkekler kategorisinde karışık bir şekilde müsabakalar devam ediyor olacak. Ayın 13'ünde saat 9'da başlıyoruz. Yine gece saat 10'a kadar maçlarımız devam edecek. Tabii bazı durumlarda maçların uzaması söz konusu olabiliyor. Bazı maçların sarkması söz konusu olabiliyor. Rallilerin uzunluğuna göre de bunlar değişiyor. Ayın 14, 13'ü, 14'ü, 15'i en önemli günler. Buralarda 14'ünde artık çeyrek final müsabakaları ve kadınlar yarı final müsabakaları akşam saatlerinde oynatılacak. Son gün ise erkekler yarı final maçları var, üçüncülük maçları var ve final maçları var. Saat son maçımız 8'de programlandı. 8'de 1 saat sürmesi öngörülen bu final maçının ardından kadınlar ve erkekler final maçları tabii arka arkaya geliyor. Üçüncülük maçları da hemen öncesinde. Hemen arkasından da ödül töreni saat 21 gibi düzenlenecek ve bu organizasyon son bulacak.
Organizasyonda hangi turnuva formatı oynanıyor diye soru gelecektir. Mutlaka modifiye edilmiş pool play, yani grup usulü müsabaka oynatılacak. Takımlar dörderli gruplara paylaştırılıyor. Buradan sonra ise bu gruplarda ilk üçe girmiş takımlar bir üst rounda çıkıyor. Üst roundda ise tek eleme bir sistemine göre bir kura çekilişi var. Özel bir kura çekilişi, birazcık kafa karıştırıcı. Ayrıntı isterseniz tekrar tabii ki veririm. Bu kura çekilişi sonunda tek eleme fikstürüne göre de finaller oynanıyor. Yani buna bir nevi de playofflar diyebiliriz. Bu playofflara göre de ülkelerimiz gidiyor. Sonuca doğru yol alıyor. Erkeklerde 3 takımla mücadele ediyor olacağız Türkiye olarak. Kadınlarda 2 takımla, birer takımları, kadınlarda bir takım, erkeklerde 2 takım elemelerden başlayacak. Ana tabloda ise yine erkeklerde bir takım, kadınlarda da bir takım, milli takımlarımız mücadele edecek.